Yaratılıştaki çift kutupluluğun haşmeti, eşler ve zıtlar. Bu çok önemli. Eşler, ezvaç, zıtlar, zıtlar, ezdat. Gece ile gündüz eş midir, zıt mıdır? Doğru, zıttır. Kadınla erkek eş midir, zıt mıdır? Eştir. Bakın farkı. Hakla batıl eş midir, zıt mıdır? Zıttır. Aynen öyle. Peki bedenle ruh eş midir, zıt mıdır? Eştir. Ayrılırsa zaten ölüm olur. Yani gördüğünüz gibi eş ve zıt aynı zamanda ezvacın içinde gizlidir. Ezvaç hepsini kapsar. Çift kutupluluk nihayetinde. Buna felsefede dikotomi denir. Efendim e, yine mesela Hegel felsefesinde, efendim tabii ondan daha önce de e, vardı. Ta eski Yunan'dan beri vardı. Efendim o, o çift kutupluluk insanla yaşıt, hatta kainatla yaşıt bir şeydir. Çift kutupluluk hep vardır. Onun için her şeyi eşli yaratan Allah'ın şanı ne yücedir diyor. Bakınız Yasin. Sübhanellezî halakal ezvâce kullaha mimmâ tunbitul ardu, yani öyle devam ediyor. Yani her şeyi eşli yaratan Allah'ın şanı ne yücedir. Her şey eşlidir. Yaratılan her şey eşlidir. Onun için eşlidir, çokludur. Biz o çoğu da anlayacağız. Ve sizi eşler olarak yarattık diyor Nebe suresinde, değil mi? Ve halaknakum ezvaca.